Doçent Doktor Fatih Aydemir'le birlikteyiz. Kendisi muhteşem bir beyin cerrahı olarak ben gördüm.
Eksik olun. <laughs> Teşekkür ederim.
E, hakkınızda yorumlar oldukça çok güzel. Ama öncelikle organlarımızı tanımak adına sormak istiyorum.
Hı hı, hı.
Hipofiz bezi nedir?
Hipofiz bezi beyin tabanında bulunan, böyle gözlerin alt kısmında, burun köküne, arkasına yerleşmiş, görevi vücut için çok önemli hormonları salgılamak olan bir bezdir. Büyüme hormonu, gebelikte süt salgılanmasını sağlayan prolaktin hormonu, kortizol hormonunun düzenlenmesi, tiroid hormonlarının düzenlenmesi ve kadın üreme organlarıyla alakalı F S H ve L H dediğimiz hormonlarla beraber vücuttaki organların gelişimini sağlayan, onları salgılayan çok önemli bir bezdir.
Hipofiz adenomu nedir?
Hipofiz adenomu ise bezin, bezdeki hücrelerin kontrolsüz çoğalması sonucu meydana gelen tümördür. Hipofiz adenomları genellikle iyi huylu tümörlerdir. Hatta yüzde doksanın üzerinde iyi huylu tümörlerdir. Bir sigara kullanmaktır, işte bir radyasyona maruziyet vesaire gibi diğer tümörlerde olduğu gibi bir etken hipofiz bezi tümörleri için bildirilmemiştir.
Peki görülme oranı nedir? Mesela dünyada ve ülkemizde mesela.
Evet, şimdi aslında oranları söylediğimizde biraz korkutucu olabilir gerçekten.
Hmm.
Yapılan çalışmalar aslında her beş kişiden birinde hipofiz bezinde bir lezyon saptandığını göstermektedir. Fakat bu lezyonların çoğu sessiz lezyonlardır. Yani vücutta herhangi bir etkiye neden olmazlar. E, hipofiz tümörlerinin görülme oranları ise yaklaşık e, hastada bir oranında görülmektedir. Tüm beyin tümörleri arasında ise yüzde on on beş sıklıkla üçüncü sırada yer almaktadır. Yani oldukça sık görülen bir tümördür.
Ne tür belirtilere neden olurlar mesela?
Şimdi belirtileri iki ana başlıkta toplamamız gerek ve bu büyümeye bağlı olarak da görme sinirlerine bası yaptığında hastada görme kayıplarıyla ortaya çıkabilir. Bunun yanında gözü hareket ettiren sinirlere bası yaptığında da çift görme gibi, göz kapağında düşüklük gibi semptomlara neden olabilir. Ellerde, ayaklarda büyüme, yüzde kabalaşma, tansiyon, şeker hastalığı, kalpte büyüme, işte kolon ve tiroid kanserlerinde artışla meydana e, gelebilir. E, az önce de bahsettiğimiz büyüme hormonu veya Cushing hastalığı durumunda cerrahi yine ilk sıraya koymak lazım.
Cerrahi tedavi yöntemleri nelerdir peki?
Cerrahi tedavi yöntemleri ise şöyle, hipofiz adenomları uzun süredir burundan girilerek rahatlıkla erişilebiliyor. Fakat dev tümörlerde ise kası açılaraktan ameliyatlar yapılabiliyor. Ama artık günümüzde bu çok nadir olarak endoskopik kamera sistemidir. Burundan girerekten rahatlıkla ulaşılabilmektedir cerrahi yöntem olarak o kullanılır. Tamamen kapalı bir yöntemdir. E, hastada herhangi bir kesi vesaire bir şey gerektirmez ve e, oldukça konforlu bir ameliyattır hastalarımız. Ameliyatta bize yol gösterici bir sistem oluyor. E, ameliyata başladıktan sonra nöronavigasyon yine kontrolü altında tümörlü bölgeye erişiyoruz. Endoskopla girerekten, burun deliğinden. E, tümörü boşalttıktan sonra e, kontrollerimizi yapıyoruz. E, hastalarımızın artık şöyle bir avantajı var bu tür tümörlerde. Sonuçta endoskopik bir ameliyatta yaklaşık böyle bir santimlik, bir buçuk santimlik bir bölgeden kamera sistemini yine büyüterek çalışabiliyoruz fakat görüş açımız yine de kısıtlı olabiliyor. Ve e, bu tür ameliyatlardan sonra özellikle e, artık tümör kalma olasılığı e, Bulunabiliyordu. Fakat hastanemizde artık kullandığımız intraoperatif M R sayesinde e, biz bunu ameliyat esnasında hastalarımıza M R çekebiliyoruz. E, bu M R'da eğer artık bir tümör dokusu görürsek ameliyata devam ediyoruz. Eğer artık bir tümör dokumuz yoksa ameliyatımızı sonlandırıp hastamızı servise alıyoruz. Son derece güvenli bir şekilde e, yöntem bu açıkçası. E, oradaki önemli dokulara e, ilişkisini, tümörün ilişkisini falan ameliyat esnasında ortaya koyabiliyoruz. Bu da bizim elimizi son derece güçlendiren, e, ameliyat başarı oranını çok çok arttıran bir yöntem.
Ameliyat sonrası ne tür komplikasyonlar olabilir?
Ameliyat sonrası oluşabilecek komplikasyonlar, sonra olabilecek enfeksiyonlar, e, burun kanamaları meydana gelebilir. E, veya hormonal komplikasyonlar ortaya çıkabilir. Çünkü hipofiz bezindeki işte tümörün çıkarılmasına bağlı bazı hormonal yetmezliklerle karşılaşma durumumuz olabilir. Bu en çok diyabet insipid dediğimiz tablo, işte aşırı su içme, aşırı idrar çıkarmayla karşımıza çıkmaktadır. E, bunların büyük bir kısmı geçici oldu.
Hipofiz bezinden ve tümör ameliyatından çokça bahsettik. Mesela hastalar muhakkak korkuyordur, tedirgin oluyordur.
Evet. Evet. Evet.
Ee, bu ameliyatla ilgili hastaları rahatlatacak bir başlık koymak istesek ne diyebiliriz mesela?
Evet. Başlık konuda son derece konforlu bir ameliyat. Bence onu söyleyebiliriz.
Hı.
Ee, yani şimdi insanlar genellikle işte hipofiz tümörü beyin ameliyatı e, insanlara korkutucu gelmekte haliyle. Tamamen kapalı bir ameliyat. Kalış süresi oldukça kısa. Yani hastalarımız eğer ameliyat gereklilik durumu varsa hiç çekinmeden bu ameliyatı olmalılar. Başta da belirttiğimiz gibi hipofiz bezi tümörlerinin insanlar, insanların vücudu üzerine çok yıkıcı etkileri var. Etkileri sonradan geri döndürülemez olabiliyor. Yani ameliyat olunsa bile örneğin mesela ellerde, ayaklardaki büyümeler, e, akromegali hastalığına bağlı, ayak büyümesi, işte tansiyon, e, uyku apneleri gibi şeyler yerleştikten sonra erken dönemlerde ameliyat olunmazsa bunların geri dönüşü olamayabilir. Yani ameliyat gerekliliği durumunda insanlar hiç korkmadan bu ameliyat kesinlikle olmalılar.
İyileşme süresi nedir? Mesela ilk önce şöyle başlayalım. Taburcu kaç günde oluyor? Sonrasındaki iyileşme süresi, normal hayata dönme süresi vesaire bunlardan bahsedebilir miyiz?
Evet. Evet. Hı hı. Şimdi onlarla ilgili de şöyle, eğer biz hastalarımız mesela ameliyattan sonra yaklaşık üç gün eğer herhangi bir semptomu olmasa bile tutuyoruz. Çünkü e, hormonal bir e, yetmezlik ortaya çıkıp çıkmaması açısından iki üç gün tutuyoruz hastalarımızı şeyde. Ameliyattan sonra altı yedi saat sonra kalkıp gezip dolaşabilirler. E, takiplerimizde eğer herhangi bir şey yoksa e, hastalarımızı taburcu ediyoruz. E, yine ev içerisinde böyle hareketlerde kısıtlamadır vesaire şeyler, biz o tür şeyleri zaten istemiyoruz. Normal şeylerini yapabiliyorlar. Ee, ev dışına arasında çıkabiliyorlar. Yaklaşık on beşinci günden sonra normal hayatlarına dönebiliyorlar.
Bununla ilgili bir sosyal medya takipçimizin yorumu bu.
Evet. Evet.
Ee, onun başına gelmiş bir tanıdığını e, bir kısmını alabilmişler.
Hı hı, hı hı, hı.
Yani tamamen sinirlere yapışık olduğu için.
Evet. Evet. Evet.
Ee, peki bu konuyla ilgili siz bir yorum yapmak ister misiniz?
Şimdi şöyle, e, burada tabii önemli olan e, e, ameliyatlarında tümör dokusu aşırı eğer sertse e, Veya şah damarına falan çok yapışık, e, herhangi bir nörolojik komplikasyon veya işte damarsal bir komplikasyon ortaya çıkarmamak için bilerek bıraktığımız tümör dokuları olabiliyor. E, bu tabii tümörün şeyiyle de alakalı, e, nasıl bir yapıda olduğuyla da alakalı. Bu tümörlerin bazıları çok yumuşak olabiliyorlar, bazıları ise çok sert olabiliyor. Önceden ameliyat geçirmiş hastaların e, tümör dokuları daha sert olabiliyor. Bu bölgeye ışın tedavi tedavi almış olan hastalarda da yine tümör dokusu sert olabiliyor. O tür durumlarda mümkün mertebe çevresindeki dokulara zarar vermeden, çünkü çok önemli dokular, işte şah damarından bahsediyoruz, gözün görme sinirlerinden bahsediyoruz. E, bu dokulara zarar vereceğimizi düşündüğümüzde bu tür e, bilerek bıraktığımız tümör dokuları olabiliyor tabii ki.
Takipçim Aysel Yaman, bizim de bir akrabamız var diyor. Felç kalmaktan korktuğu için ameliyat olmuyor. Felç kal
Felç kalan hastamız olmadı. Burada e, felç kalma durumu ne olabilir? Beynin içerisine kadar büyümüş, artık dev tümör diye adlandırdığımız tümörlerde e, oradaki beyin damarını, beyin iç, iç tarafındaki damarının e, ameliyat esnasında e, hasta bağlı olaraktan böyle bir durum meydana gelebilir ki için bu tür riskler de normal bir beyin ameliyatına göre e, çok çok düşüktür.
Evet. Bunun için e, şunu tavsiye edebiliriz hastamıza. Gelip bir tedavi olsunlar, bir baktırsınlar.
Hayır, tabii ki. Tabii ki.
Risk oranı nedir? Onunla ilgili bir rapor çıkartırsınlar.
Tabii. Yani bu tür hastalarımızın lütfen e, yani onlara tavsiyemiz bu tür ameliyattan korkma, e, korkmamalılar. E, muhakkak hekimlerine başvurmalılar. Ameliyat e, olmama e, kesinlikle yanlış bir tercih olacaktır. Çünkü bunun e, çok önemli komplikasyonları var. Yine başta söyledim. Çünkü bazı hastalarımızda tümörün aşırı büyümesine bağlı ani körlük gibi durumlarla, hatta tümör içi kanamalarda işte hipofizer apopleksi diye adlandırdığımız ani körlük, şuur bozukluğu, hatta ölüme kadar götürebilecek olan durumlarla da karşılaşma ihtimalimiz olabilir. O yüzden
Evet, ben de bu soruyu soracaktım. Bu ameliyat olmazsa ne olur diyeceğim. Siz kendiniz cevapladınız.
ee, yani ne olur?
Evet.
İşte bu az önce söylediğim şey tabii çok nadir karşılaştığımız bir şey ama her zaman böyle bir risk vardır.
Hı hı.
Ee, ama en çok olabilecek olan şeyler e, görme kayıpları, özellikle mesela sağ solu görmede görme alanı daralması diye tarif ederiz. Buradan körlüğe kadar geçebilecek olan semptomlarla karşılaşabiliriz. Ne söyledik? Çift görme ee, ve hormonal semptomlar ki yani aşırı büyüme, e, ellerde, ayaklarda aşırı büyümeler ve e, işte aşırı kilo almalar, e, adet görememe, işte e, erektil disfonksiyon dediğimiz e, cinsel istek, erektil disfonksiyonlar, cinsel istekte azalma, işte göğüslerden süt gelmesi gibi semptomların ileri derece artmasıyla karşılaşabiliriz. Bu tür semptomlar olan hastalarımız muhakkak hekimlerine başvurmalılar. Çok önemli.
Çok çok teşekkür ediyoruz yaptığınız açıklamalar için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık geldiğiniz için.
Çok çok sağ olun efendim.
Vallahi.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Hoşça kalın. Teşekkürler.